Aşılama tedavisi uygulanan hastalar aşılama sonrası başarıyı artırmak için bize önerilerimizi sorarlar. Aşılama tedavisi çok basit bir tedavi olduğu için, doğala benzer bir tedavi olduğu için sizin günlük hayatta yapacağınız herhangi bir uygulama veya yatak istirahati veya herhangi bir yaklaşım, beslenmede bir değişiklik maalesef gebelik şansınızı değiştirmemektedir. Ama gebelik elde etmek üzere yapılan bir tedavi olduğu için tabii ki de sigara ve alkolden uzak durmak, kalorisi daha düşük gıdalarla yani karbonhidrattan fakir gıdalarla beslenmek sizin açınızdan gebelik için önemlidir. Onun dışında normal hayatınıza devam edebilirsiniz. Aşılama tedavisi eğer başarıya ulaştıysa ki adetiniz gecikecektir. Aşılama uygulandıktan sonra 12, 13, 14. günlerde gebelik testi yaptırabilirsiniz. Kanda yaptırılırsa eğer %100 sonuç almak mümkündür. Bazen idrar testi de yaptırmak pozitif görmek açısından önerilebilir. Aşılama tedavisi sonrası eğer doktorunuz size vajinal uygulamada veya herhangi bir oral uygulamada veya cilt altı enjeksiyon şeklinde progesteron tedavisi de vermiş olabilir. Bu tedaviyi alıyorsanız aşılamadan sonra gebe kalmasanız bile adet görmeyebilirsiniz. Eğer gebelik testi yaptırmazsanız sonucu da öğrenemeyiz. O yüzden aşılama sonrası progesteron kullanımı söz konusuysa mutlaka 12 ila 14. gün arasında kanda gebelik testi bakmak lazım. Eğer kanda gebelik testi pozitif çıktıysa progesteron tedavisine devam ederek gebe olduğunuzu size müjdeleyebiliriz. Ama progesteron tedavisi alan aşılama hastalarında eğer gebelik testi negatif çıktıysa ilacı kestikten sonra adet görmeniz ancak o zaman mümkündür. Aşılama tedavisi sonrası ilişkiye girmek birebir yasaklanan bir durum değildir. Aşılama sonrasında bazen doktorunuz başarı şansınızı bir tık daha artırmak üzere katkısı olsun, sperm sayısı artırılsın diye belli bir zamanda ilişkide önerebilir. Biz yasak koymuyoruz ama tedavi oranını esas belirleyen aşılama sırasında verilen sperm sayısıyla alakalıdır. Aşılama tedavisi sonrası bazen lekelenmeler görülebiliyor. Genellikle adet zamanınıza yakılan lekelenmeler sonucun negatif olduğunu düşündürebilir. Böyle bir süreç yaşanıyorsa mutlaka kanda gebelik testiyle bakıp gebe olup olmadığınızı öğrenmek lazım. Eğer gebelik var ve lekelenme oluyorsa doktorunuzla hemen iletişime girip uygun ilaç tedavisini almanızı öneriyoruz.